Gündem Fenerbahçe'den Sarı Lacivert ekibe gönül veren, kalpleri sarı lacivert atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle isteğim kanalımıza abone olarak ve videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz olacak. Çünkü ihtiyacımız var. Fenerbahçe'ye fazla yer vermiyoruz çünkü işler yolunda gidiyor. Daha çok problemleri olan takımlara ağırlık vermiş durumdayız. Bu demek değildir ki sizler bizi takip etmeyeceksiniz. Tabii ki Fenerbahçe sezonun favori takımı. Benim iddiam o ki bu sezonu şampiyon olarak tamamlayacak. Hem Süper Lig'de hem Avrupa'da güzel işler yapıyor. Taraftarlarını memnun ediyor. Memnun ettikçe de değerleri yükselen futbolcuları oluyor. İşte onlardan bahsedecek olduğum güzel bir video geliyor. Hatayspor karşılaşması var. Bu karşılaşmadan da üç puan alarak yoluna devam etmek istiyor. Tabii ki gözler bu arada Galatasaray'ın oynayacak olduğu Beşiktaş karşılaşmasına da çevrilecek. Teknik direktör İsmailkartal her ne kadar hani bu maçlar bizi ilgilendirmiyor dese de aslında ilgilendiriyor. Tabii ki oradan çıkacak olan sonuç Fenerbahçe'yi de rahatlatacaktır. Bu bağlamda hem derbi müsabakası hem de Hatayspor karşılaşması, yani bu hafta ligde önemli müsabakalar oynanacak. Bir taraftan Fenerbahçe'nin efsane kalecisi Volkan Demirel'in başında bulunduğu ve geçişleri çok iyi yapan Hatayspor, diğer taraftan Galatasaray Beşiktaş karşılaşması haftaya damga vurması beklenilen müsabakalar. Evet, Fenerbahçe'de neler oluyor? Peşi sıra açıklamalar geldi. Bu karşılaşmaya beş Avrupa takımı gelip bazı futbolcuları izleyecek ki bir ayrı kıymetli. Onlardan bahsedecek olduğum bir video geliyor. Dediğim gibi içini de doldurayım ve istatistikleri alt üst eden futbolcular var ve bu tabii ki işler iyi giderken futbolcuların başarıları da kıymeti de artıyor. İşte başarılı olması zaten istatistikler alt üst olmazdı ve ötesinde kaleci Livakovic ile ilgili gelen bir açıklama söz konusu oldu ve bunun ötesinde Fenerbahçe Portekiz'le konuşuluyor nedeni gelmek için can atan futbolcular var. Edin Dzeko'nun açıklamaları var ve bunun ötesinde yine belirttiğim üzere bir piyango vurdu. Fenerbahçe'ye devre arası bir futbolcusuyla yollarını ayıracak ve bir pişmanlık var. İşin doğrusu pişmanlık mı değil mi buna siz karar verin diyeceğim. Ve kısa tutmak istediğim video uzayacak. Biraz hızlı konuşabilirim. Hani videomu biraz daha kısa tutmak adına affınıza sığınacağım. Dilerseniz hemen şu şeyden başlayalım. Samet Akaydın ve Umut Nayir'e Trabzon'un ilgisi var. Bunu belirteyim. Olması halinde iki ismi kadrosuna katmak istiyor devre arasında. Fakat Samet Akaydın'ı kullanan bir İsmail Kartal'ın onay vereceğini düşünmüyorum. Umut Nayir'le alakalı olarak da yani oyuncu Batshuayi endeksli olarak oynayamadığından dolayı belki düşünülebilir ama Batshuayi ile ilgili devre arası sıcak gelişmeler yaşanılması beklendiği için Umut Nayır'ın olayına yok diyeceklerini düşünüyorum. Ama Samet Akaydın'ı kesinlikle reddedeceği düşüncesinde olduğumu belirteyim. Sadece bir ilgi var. İki futbolcunun menajerine Trabzonspor sıkıntı olmazsa transferlerini yapabiliriz dedi. Kanarya dediğim gibi bu hafta geçiş oyunlarını iyi oynayan Hatayspor'la karşılaşacak. Bu karşılaşmaya beş tane Avrupa takımı gelecek. Neden gelecek? Bazı futbolcularını göz hapsine aldı. Şimdi iki isim vardı. İki isimin yanına bir isim daha eklendi. Edin Dzeko Fenerbahçe'ye gelişini anlatırken Stefan Appiah'ın etkisinde kaldığını ifade etti. Büyük kulüp olduğunu vurgulayarak Fenerbahçe gelişini kolaylaştırdı. Ancak şunu da belirteyim. Stefan Appiah tabii ki önemli bir futbolcuydu. Yani otuz yedi yaşındaki ki güzel de işler yapıyor. Oldukça diri. Bazen futbolda kendine iyi bakan isimlerin neler yapabileceğini gösterenlerden biri oldu. otuz yedi yaşında olmasına rağmen Edin Dzeko. Fakat Fenerbahçe'nin ilgisine kayıtsız kalacağını düşünenlerden biri değilim. Ve diğer taraftan Bruma pişmanlığı var mı? Değeri altı buçuk milyon avroya kadar çıktı ve geçen sezon Jesus'un takıma katıp da oynatmadığı, gönderdiği de bir isimdi. Bu sezon iyi işler yapıyor. Böyle bir durum söz konusu. Belirtmek istedim. Ve Fenerbahçe'de bir başka olaydı arkadaşlar. Devre arası bir futbolcusuna talip var ve bu aslına bakarsanız bir piyango oldu desek yeridir. Çünkü dört tane stoperi var. beşinci stoper olarak adından dahi bahsetmeyen teknik direktör İsmailkartal var. beş nokta iki milyon euroya Marsilya'dan transfer edilmişti ve şu anda Santos kendisine talip oldu. Devre arası kiralık olarak kadrosuna katmak istiyor ve bu transferinde Fenerbahçe'yi rahatlatacağını düşünerek, hani bir de ameliyat geçirinden dolayı diyorum, iki bin yirmi beş yılına kadar sözleşmesi olan futbolcuyu devre arasında kiralık olarak gönderecek. Böyle bilgiler edindik Kanarya'nın havuzundan. Ve e, Livakovic ile ilgili açıklamalarda bulunan eski teknik direktörü oldu. Kaleci antrenörü psikolojisinin sağlam olduğunu ve kafaya takmayacağını ifade etti. Bu cümleleri neden kurdu? Çünkü milli maçta yemiş olduğu gol e, tartışılır hale gelmişti. Şimdi Fenerbahçe'de kalesine top gelmiyor. Sağlam bir savunması, orta sahası olduğundan dolayı gelmiyor. Topla pek buluşamıyordu ama milli maçta kalesinde çok top gördü. Onu çıkar bunu çıkar derken bir tanesi de gol oldu. Yani hazırlıksız yakalandı desek yeridir. Yani kaçınılmaz bir goldü. Ve gelelim dilerseniz Portekiz'de Fenerbahçe ile ilgili neler söyleniyor, neler tartışılıyor ve akabinde o beş takım iki futbolcu için gelirken artı bir futbolcu daha listeye eklendi. Kim o futbolcu? Dilerseniz onları açıklayayım. beş takımdan bahsetmiştim. beş takım Hatayspor karşılaşmasını izlemeye gelecek. Gözler bazı futbolcuların üzerinde olacak. Kim bu isimler? İsmail Yüksek ve Szymański, daha evvel de belirtmiştim. Şimdi beş takım geliyor ama artı iki takım var. Göz hapsini aldı fakat onlar gelmeyecek. Artı bir futbolcuyu da listesine ekleyen takım oldu. Dilerseniz hemen başlayalım. Evet, gelecek olan beş takım Napoli, Bayer Leverkusen, Real Betis, Lazio ve Roma İsmail Yüksek'in o yükselen değerinden dolayı, yani patlama yapmasından ötürü bu oyuncuları izlemeye gelecek ama bunlar arasında Napoli hem Szymański'yi hem de İsmail Yüksek'i gözlemlemeye geliyor. Artı bir ismi daha listesine aldı. O isim de yükselen yıldızlarından biri olan bilhassa Kartal'ın elinde edinmesinin ardından değerine değer katan e, Osayi Samuel'den bahsedebiliriz. Biliyorsunuz Napoli daha evvel Fenerbahçe'den Elif Elmas ve Kim Min-jae'yi transfer ederek kazanmıştı. Yine gözleri Fenerbahçe'nin üzerinde ve dünya devi bu üç oyuncuyu izlemeye gelecek. Tabii ki Osayi Samuel'in oynaması halinde ben oynayacağını düşünüyorum. Ve Bayer Leverkusen, Real Betis, Lazio, Roma İsmail Yüksek için geliyor. Çünkü Szymański'ye bütçeleri yetmeyecek. Ama Liverpool ve Barcelona'nın da gözlerinin Szymański üzerinde olduğunu biliyoruz. Peki devre arası bunlar olur mu? Hiç zannetmiyorum. Çok çok önemli rakamlar teklif etmesi lazım ki devre arasına gidişini onay versin Fenerbahçe. Ama ben olacağını da düşünmüyorum. Sezon sonu gelin görüşelim çağrısında bulunacaklardı. Gelelim Portekiz'i sallayan o haberlere. Son günlerde oldukça yoğun haber servis etmeye başladılar. İki ismi Fenerbahçe'ye yazıyorlar ve yazmaya da devam ediyorlar. Bir değil birkaç kez haberleştirdikleri iki isim. İkisi de ön libero ve biri yaz transfer döneminde Fenerbahçe'nin gündemine gelmiş, yoğun bir şekilde gelmişti. Transferi direkten dönmüştü. Biri Florentino Luis arkadaşlar. Benfica'da oynuyor. yirmi milyon euro gibi güncel piyasa bir değeri var. yedi maçta üç yüz yirmi iki dakika oynadı. Golü ve asisti bulunmuyor. Ve oyuncuyu Fenerbahçe'ye yazdılar. Ocak ayında Fenerbahçe'ye gidebileceğini ifade ettiler. Mutsuz olan bir futbolcu. Tabii oynamadığından ötürü. Eğer Fenerbahçe bu isim için masaya oturursa güncel piyasa değeri geçerli olmayacak. Dediğim gibi oynamayan bir futbolcu. Diğer isimse bahsettiğim üzere fazlasıyla Fenerbahçe'nin gündemini meşgul etmişti. O da Portekiz'de oynuyor. Libyalı futbolcu El Musrati ve devre arasında Fenerbahçe bu futbolcuyu kadrosuna katacağını çok net bir şekilde, ısrarlı bir şekilde yazıyor. Yani bu iki oyuncudan biri olacak ama Fenerbahçe'nin El Musrati için daha çok istekli olduğu yönde habere yer verdiler. Yani sezon başı olmayıp devre arasında gerçekleşecek olan bir transfer. Şimdi Fenerbahçe kaynaklarımızdan İsmail Kartal'a yakın isimlerden edindiğimiz bilgiler. Sarı lacivertler devre arasında mutlaka bir altı numara takviyesi yapacak yapmasına. Fakat bu isimlerden biri mi olacak? İşte Kartal'ın aklında iki isim olduğunu bize aktardılar. O isimlerin en başında El Musrati geldiğini ifade ettiler ki ben de zaten bu konuda Fenerbahçe'nin ısrar edeceğini düşünenlerden biriydim. Oldukça iyi bir futbolcu olduğunu da altını çizeyim arkadaşlar. Yani sizleri mutlu edecek olan bir isim.
Diğer isimse Rade Krunic olacağını düşünüyorum. Bu konuda zaman zaman İtalyan basını yazıyor. Rade Krunic'in de e, Milan'da mutsuz olduğunu da ifade ediyorlar. Fenerbahçe'nin yaz transfer döneminde kadrosuna katmak isteyip de katamadığı bir futbolcuydu. Bunun da temel sebebinde Milan takımının ilk başta Fenerbahçe'nin sunduğu teklife evet deyip sonradan rakamı yükseltmesinden kaynaklanan problemlerden dolayı gerçekleşmeyen bir transfer olmuştu. Evet, İsmail Kartal'ın kafasında iki isim var ama bu üçüncü veya dördüncü isimlerin olmayacağı anlamına gelmiyor. Bazen transferler olmayabiliyor. Araya rakamsal sıkıntılar giriyor. Futbolcunun fikri değişebiliyor. Fakat Luis'le ilgili şunu söyleyeyim. Florentino Luis'le ilgileneceğini pek düşünmediğimi ifade ederek videomu burada noktalıyorum. Ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.